Evet arkadaşlar, şurada bir parıltı gördüm. Güneşten parladı. Evet, bakın burada ne varmış. Oo, gördüğünüz gibi harika bir diaspor parçası. Bugün bulduğum en güzel parça. İyice parçalar büyüdü arkadaşlar. İnşallah daha büyüğünü bulabilirim bunun. Şurada küçük bir parça var. Ama gerçekten yazık olmuş arkadaşlar. Parçalamışlar bu güzelim taşları. Gördüğünüz gibi. Harika bir yeşil. Mükemmel bir taş. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bir diaspor parçası daha. Bakın. Bu parçayı görmenizi istiyorum arkadaşlar. İçi rengarenk. Harika bir diaspor parçası. Muhteşem bir şey. Evet arkadaşlar, bugün arazideki boksit terk edilmiş boksit kırma eleme tesisindeki bulduğum küçük kırılmış diaspor parçalarını şu an bir araya getirdim. Görmenizi istiyorum. Bakın arkadaşlar, şu parçalara dikkat edin. Gerçekten kalite değeri çok yüksek. Kolay kolay hiçbir yerde bulamayacağınız kalitede diaspor parçaları bunlar. Görüyorsunuz. Saydamlık mükemmel. İçlerinde en ufak bir pürüz yok. Bunlar da bulduğum diğer diaspor parçaları, bugün bulduğumuz normal kalitede ve düşük kalitede karışık. Bakın arkadaşlar, şunu görmenizi istiyorum. Bakın içindeki renk dağılımına bir bakın arkadaşlar. İçinde kaç çeşit renk var. Ve inanın bu taş kesildiği zaman elmastan çok daha güzel bir görüntüye sahip oluyor arkadaşlar.
Ülkemizin diasporu arkadaşlar bu. Gördüğünüz gibi bugün dediğim gibi boksit kırma eleme sahasının içinde videolarda izlediğiniz o hurdaların atılmış olan atıkların, boksit atıklarının arasında bulduğumuz diaspor parçaları bunlar. Düşünün ki arkadaşlar, bu taşları ben o kırılmış, un ufak olmuş taşların arasında böyle diasporlar bulabildiysem bunların kırılmadan önceki bütün hallerini şöyle bir hayal etmenizi istiyorum. Bakın size şöyle göstereyim. Bu da oradaki büyük parçaların arasında bulduğum bir diaspor. Bakın kayanın içinde oluşmuş, kalsitle beraber oluşmuş. Görüyorsunuz. Harika bir diaspor. Fakat işte kırıldıktan sonra bu hale gelmiş. Paramparça olmuş bir diaspor arkadaşlar. Bakın size çok daha güzelini göstereyim. Dikkatli bakın arkadaşlar. Şu rengin güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Renk ve kaliteye bir bakın. İşte bu da bugünkü gezi yaptığımız o terk edilmiş boksit sahasının içerisinde bulduğumuz diaspor parçalarından bir tanesi ve şu taşın kırılmadan önceki halini hayal edemiyorum arkadaşlar. Nasıl bir değer, nasıl bir servetin bu şekilde parçalandığını sizler artık bir düşünün. Görüyorsunuz. Muhteşem, harika bir parça. Ama bunun kırılmadan önceki halini hayal edemiyorum arkadaşlar. Nasıl güzel bir taş olduğunu gerçekten hayal edemiyorum. Yazık olmuş, çok yazık olmuş bu taşa. Yine bakın aynı şekilde orada bulduğumuz içinde diaspor oluşumu olan, görüyorsunuz diasporlar, taşlar. Evet arkadaşlar, bugün videoda size yeterince anlattım. Gittiğimiz bölgedeki taşları, boksitin içinde bulduğumuz taşlar burada görüyorsunuz. Normalden kaliteliye ve çok kaliteliye kadar çeşit çeşit diaspor parçası bulduk. Ve maalesef bunlar boksitle beraber kırılıp parçalanıp boksitin arasında gidiyor arkadaşlar. Milli servetimiz de bu şekilde kaybolup gidiyor maalesef.